İmanın tanımı ve önemi. Sevgili kardeşlerim, iman bir müminin kalbindeki en değerli hazinedir. Allah'a, onun sıfatlarına, peygamberlerine, kutsal kitaplara, meleklere, ahirete ve kaderimize inanmak demektir. Ama iman sadece kalpte bir his değil, dilimizle söylemek ve hayatımızla göstermek gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, İman kalple tasdik ve dille ikrardır. Şimdi küçük bir örnek verelim. Bir bahçıvan düşünün, toprağa tohum eker. Ama eğer toprağı sulamaz, ona bakım yapmazsa tohum filizlenmez. İşte iman da böyledir. Kalbimizde inanmak bir tohumdur. Dilimizle ifade etmek ve güzel davranışlarımızla beslemek gerekir ki iman filizlensin ve meyve versin. Sevgili dostlar, iman hayatımızın pusulasıdır. Zorluklarla karşılaştığımızda bize sabrı, sıkıntılar karşısında tevekkülü öğretir. Hatırlayın, Hazreti Ayşe validemiz, Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demişti. Allah'a iman eden kişi, Allah'a güvenirse kalbi huzur bulur. Gerçekten de iman, insanın kalbini dingin kılar, onu doğru ve güzel ahlaka yönlendirir. Bir düşünün. Hayatınızda bir seçim yaparken kalbiniz ve aklınız size rehberlik etti mi? İşte iman da bize hayatın her anında rehberlik eden pusuladır. Kur'an'da Allah, iman edenler ve salih amel işleyenlerin katlarında yükseleceklerini müjdeler. Kıymetli kardeşlerim, iman sadece ahirette kurtuluşumuz için değil, dünyada da yol göstericimizdir. İman sayesinde ibadetlerimiz anlam kazanır, ilişkilerimiz güven ve sevgiyle dolar, toplumda örnek bireyler oluruz. O yüzden gelin, her gün kalbimizde imanımızı tazeleyelim, dilimizle ifade edelim ve davranışlarımızla yaşatalım. Çünkü iman ruhumuzun ışığıdır ve hem dünya hem ahirette huzurumuzun kaynağıdır. Son olarak sizlere küçük bir soru. Bugün imanınızı güçlendirmek için hangi küçük ama güzel adımı atabilirsiniz? Belki bir dua, belki bir iyilik, belki de kalpten bir teslimiyet. Allah'ım, kalbimizi imanla doldur, dilimizi doğrulukla süsle, davranışlarımızı güzel amellerle taçlandır. Bizi senin rızana uygun yaşayan, sabırlı, şükreden ve merhametli kullarından eyle. İmanımızı her an taze tut, bizleri dünya ve ahirette huzur içinde kıl. Amin.